Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Theo Town oynuyorum. Uzun zamandır oynadığım bir oyun. Oyunun sesi çok olduğu için biraz şey yapalım. Yağmur geldi. Gitmesini bekleyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Theo Town oynayacağız. Bu şehirde ben kasmıştım. Küçük köye kadar. Bakın küçük köy, köy, büyük köy, küçük kadar böyle level var. 10 metropol, küçük birleşik kent filan. Hatta gezegen, büyük gezegen, küçük solar sistemi, galaksi, galaksi küme, galaksi kümesi, süper küme, küçük süper küme, hatta evren var bakın. Büyük evren, çok büyük evren, küçük çoklu evren, çoklu evren, büyük çoklu evren, çok büyük çoklu evren, küçük sonsuzluk, küçük sonsuzluk, büyük sonsuzluk ve çok büyük sonsuzluk. Bayağı puan gerekiyor. Kadelemeler. Bir şehrin güncel rütbesini şehrin gelişmesinin seviyesini belirler. Nüfusunu artırarak ya da genel olarak şehrini geliştirerek sonraki rütbeye ulaşmak adına şehir puanları kazanabilirsiniz. Bu rütbeye ulaşmak için binaların kilidini açabilir diyor. Tamam. O zaman biraz şey yapalım. Mesela burada polis istasyonu var. Ay, itfaiye. Polis. Polis departmanının performansını arttıracağım. Ama para çok fazla yiyecek biliyorum ama çok fazla sıkıntı getiriyorlar. Buna da 0 dedim. Bunu bir şey yaptığımda filan az para alsa da direkt bu sevinç derecesi 1'e düşüyor. Yanlışlıkla şarj şeyi gözüktü. Neyse umurumda değil gözükmesi. Buraya 2 tane ev koymuşlar. Ben kendim buraya yine ev koyayım. Böyle. Bunların da ben de para ödüyorum. Bir şey oldu. Dur dur dur, yanlış oraya koyma. Şuraya koy. Tamam. Bir de şundan koy bir tane şuraya. Tamam. Şimdi böyle bir sürü şeyler var. Evler var. Böyle yoğun konut. Bakın bu harika bir yoğun konut. Ben şunu almıştım şuraya. En iyi konut 3. sırada. Şuranın şu. Bayağı pahalı. Şu an bile param yetmiyor. Bunun masraflarını da yapıyorsunuz. Bakın satın alma parası yetiyor ama masrafı yetmiyor. Masraf da yanında veriyor yani. Kirası masrafı falan. Yani siz kira ödemiyorsunuz ama masrafları şunlar bunlar ne diyeyim uğraşma şeyleri ya bir de yaparken para harcıyorsunuz. Onun için. Satın aldıktan sonra da uğraşmak zorundasınız yani. Bakın mesela burada 19 T-ton parası veya 16 T-ton parasıysa baksanıza 125 T-ton parasına çıkıyor. Yani yaparken şunu bunu da yapıyorsunuz. Dur küçük konutlar koyalım. Büyük. Büyük bunlar. Küçük koyalım.
Var ikinci zaten. İkilik evler. Birincilere geçelim. Biraz da birincilerden koyalım. Bence büyük evlere geçelim. Ha, bu renk değiştirmiyor. Renk değiştiren evler de var. Yoğun konut. Aga, o kadar para yok. Para hemen bitti bir saniyede. Dur, küçüklere geçelim. Çok fazla para harcadı. Bu, aa evet, rengi değişiyor, bu güzel. Tam mavisini koyalım da. Hızlı yapalım ki hızlı şey olsunlar. Burada bizim şeyimiz var. İsmini unuttum. Rüzgar türbini. Bu çok gürültü yapıyor ama hiçbir diğer şarj şeylerine göre senle kızıyor. Sinirlenmiş bu. Nerede? Dur. Evet. Buradaki insan mutsuz diyor. Polis çağıralım. Bu arada bunlar öyle mutsuz değil. Şey olarak mutsuz değil. Şikayetçiler. Bunlar böyle sıkıntıya çıkartabiliyorlar. Onun için hemen bunu çekiyoruz. Oğlum çek şunu. Gel lan buraya. Oğlum sinirlenme lütfen. Yol şeyini yaptım. Şuradakiler çok kızıyor mesela şu endüstri alanlarında. Oğlum bunlar da başladı ya. Ev konut. Aha, çevre yüzünden insanlar çok mutsuz. Siz yandınız, nerede o? Durdurdum çünkü. Gösteri var diyor. Nerede? Onunu. Oğlum bu ne? Ne sanıyorsunuz lan siz kendinizi? Aa, başarı kilidi açtım. The Escalation diye bir başarı açıldı. Tamam. Kaşınmayın böyle işte. İşte böyle ara sıra kaşınıyorlar. Böyle ne bileyim gösteri falan yapıyorlar. Bu kadar şerefsiz olabiliyorlar. Şunu koyalım. Oğlum sizin ağzınıza sıçarım ben. Hızlan hızlan hızlan. Böyle köpek gibi. Oğlum, bunların direkt evine polis çağıracağım. Heh, bak biri korkudan şey yaptı. Şu durmuyor abi. Şu. Lan şunu işaret ediyorum şu. Ha, aynen tamam. Tamam. Aa, hala kızıyor şerefsiz durmam diye. Neyse.
Çok da sikimdeydi. Ev böyle biraz daha ev yapalım. Uy, buraya böyle bunu koyalım. Yanına da böyle büyük küçük bir bina koyalım. Hızlı olsun. Küçük bir ev mi koysak? Şerefsiz, sen gelmek istemiyorsun herhalde. Patlat şurayı. Şunu da yap. Paramız gitti ama yani bu şey boşa girdik. Boşa patlattık. Böyle yapalım, tamam. Bizim insanlar çok... Oğlum bak sen de başladın ya. Niye gelmiyor buraya? Yola geliyor sadece. Biz polis yanından geçince bazıları bir şey oluyor da aga. Ben sizi patlatacağım o zaman. Yapacak. Oğlum. Ana. Siz kendi bokunuzu yediniz. Bekleyin lan. Bom. Bom. Bunlar çok kaşınıyorlar. Heh. Tamam. Şuralara ev koyalım bak. Neyse. Endüstri falan diyor. Mesela endüstri yapalım. Küçük endüstriler koyalım. Endüstri koyalım. 1 3 4. Ah, oğlum oğlum. 5 6 7. Ya ne yapayım evet. Kendileri çözsünler. Bu kadar değil mi? Aynen. Bunlar hemen olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş bakalım. Kaç dakika? 8. Mesela bunu göstereyim. Alman Bayrak Parkı. Bu da şey İngiltere'nin İngiltere Birleşik Devletleri'nin şeyini koydum. Bir de bunlar sadece öyle değil. Kendi şeylerini de yapabiliyorlar. Böyle parklar var. Modlar var böyle. Hatta Kanada'nınkini de koyalım. Bizim insanlar iyice mutlu olsun. Bu arada bir sürü etkinlik yapıyorum bunlara ama hala şey kaşınıyorlar. Bunu koydum. Hızlı yapılacak. Daha var. Güzel Sanatlar Sarayı. Bilmiyorum ne olduğunu. Büyük fışkiye.
Hala dinin şeylerini açmışım. Mahalle kilisesi, mahalle camisi. Vatandaş Remzi için biraz iman diyor. Bunda da. Şey aylık ücret en az mezra olacak diyor. Ücret. Mahalle kilisesi. Dur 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 oğlum şuraya. Çevre yüzünden insanlar çok mutsuz. Merak etme, onların dinlerini koyacağım. Nereye koysam? Keşke bu arada bu oyunda Göktanrı dini de olsaymış. Yani diğer saçma sapan dinler var da bu niye yok anlamadım. Yani diğeri niye? Küçük kilise var. Bunu koymayacağım. Zaten garip bir şey var. Tipi var. Yani binanın tipi umurumda değil de. Mesela bu daha iyi bir şey olabilir. Ama bak bunu da koyalım. O süs. Evet, burada İngilizce diyor. Buna bakın. Bu tahtadan bir izleme yeri. Ateşlenebilir diyor. Harfler koyalım bir tane. Bir tane ana harf koyalım. İngiltere'nin harfini mi koyalım? Ne koy? Ana yanlışlıkla basıyordum ben. Ne koyalım? Bir harfini koyalım. Dur. Al. Harfler. Survivor'a bazı harfler ki o biraz kişisel görüşüme yapabilirsin diye. Böyle şu bu gibi. Ha, bence bu kadar yeterli mesela. Bu da varmış. Görüşürüz arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.